Merhabalar, son günlerde Amerika'da yaşanan bir olay var ki hepimizi sarstı sanırım. Charlie Kirk suikastı. Bu sadece bir haber değil artık. Sanki ülkede bir şeyler hani geri dönülmez şekilde değişiyor gibi bir his uyandırdı. Bir tedirginlik var havada, değil mi?
Kesinlikle öyle. Zaten siyasi iklim oldukça gergindi. Bu olay tam da üstüne geldi. Zamanlaması da çok manidar tabii.
Evet, hemen öncesinde başka olaylar da olmuştu sanki.
Olmuştu evet. Irkçı motivasyonlu bir cinayet vardı. Bir de Trump'a yönelik suikast girişiminin yıl dönümüydü. Sanki böyle biriken bir gerilim patladı gibi oldu bu olayla.
İşte tam da bu atmosferi, bu gerilimi ve arkasındaki dinamikleri anlamak için buradayız bugün. Elimizde Barbara F. Walter gibi uzmanların analizleri var. Kendisi iç savaş riskleri üzerine biliyorsunuz ciddi çalışmalar yapmış bir isim.
Evet, CIA içinde çalışmışlığı var yanılmıyorsam.
Doğru. Bir de Prof. G ve Moon gibi YouTube kanallarındaki tartışmalar var. Oldukça hararetli yorumlar içeriyorlar. Ek olarak Sean Ryan Clips kanalından da bazı hani daha tabandan gelen farklı bakış açıları var.
Evet, farklı perspektifler sunuyorlar.
Biz de sizin için tüm bu kaynakları bir araya getirdik, derinlemesine baktık. Amacımız ne? Bu siyasi gerilimin kökenleri ne? Olası riskler neler ve bu kaynaklar Amerikan siyasetinin bugünü ve geleceği hakkında bize neler fısıldıyor, onu ortaya koymak.
Ve tabii bu karmaşık tabloda hangi faktörler öne çıkıyor, hangi sinyallere daha dikkat etmeliyiz, onu anlamaya çalışacağız birlikte.
O zaman ilk olarak şu olayın kendisine bir odaklanalım. Charlie Kirk kimdi? Turning Point USA'in kurucusu, hani şu üniversite kampüslerinde falan etkinlikler düzenleyen, muhafazakar görüşleri savunan, zaman zaman da epey tartışma yaratan bir gruptu bu.
Evet, Prove Me Wrong etkinlikleri meşhurdu.
Aynen, işte o etkinliklerden birinde Utah'ta üstelik, yanında eşi ve iki çocuğu da varken bir keskin nişancı tarafından öldürüldü. Çok trajik bir olay.
Gerçekten korkunç ve olayın hemen sonrası da durumun ne kadar vahim olduğunu gösteriyor aslında. İlk başta bir şok dalgası oldu tabii. Farklı görüşlerden bile taziye mesajları geldi. Ama bu çok kısa sürdü.
Evet, hemen bölündü ortam sanki.
Anında. Yani sosyal medya falan bir anda kutuplaştı. Bir taraf neredeyse olayı meşrulaştırmaya çalıştı, diğer taraf Kirk'ü yerden yere vurdu. Böyle sanal bir linç başladı, savaş lafları döndü. O ilk şok hemen yerini çok derin bir nefrete bıraktı.
Medyanın tavrı da bu kutuplaşmayı körükledi mi peki, yoksa sadece yansıttı mı?
İkisi de var aslında. Ana akım medyada bile, mesela MSNBC'de bazı yorumcular hemen olayı Kirk'ün kutuplaştırıcı kimliğiyle açıklamaya, hani bağlamsallaştırmaya çalıştılar. Ya da önemini azaltma çabası.
Hatta ilk başta failin destekçisi olabileceği gibi tuhaf teoriler bile atıldı ortaya sanırım.
Evet, belki kutlamak için ateş etmiştir gibi inanılmaz spekülasyonlar yapıldı ilk saatlerde.
Bu bile aslında ne kadar farklı gerçekliklerde yaşadığımızı gösteriyor.
Peki ya şüpheli Tyler Robinson, onunla ilgili detaylar ne anlatıyor bize?
O da işi daha karmaşık hale getiriyor. Kendi babası ihbar ediyor polisi arayıp, olay yerindeki boş kovanların üzerinde "Hey faşist, yakala" gibi notlar var. Antifa ile bağlantılı olabileceği iddialar ortaya atıldı. Hani şu kendini antifaşist olarak tanımlayan, bazen şiddetle kullanan gevşek bir ağ.
Sorgusunda da Kirk'ü nefret yaymakla suçlamış sanırım.
Aynen. Bütün bunlar bunun anlık bir öfke patlaması olmadığını, daha derin, ideolojik bir motivasyon olabileceğini düşündürüyor maalesef.
Çok açık ki bu olay sadece bir kişinin ölümü değil, mevcut siyasi iklimin ne kadar tehlikeli bir eşikte olduğunun bir göstergesi, bir semptomu adeta ve bizim de bu konuyu ele almamızın ana nedeni bu oldu. Peki bu tür olayların arkasında yatan daha yapısal nedenler ne olabilir? Yani altta yatan koşullar?
İşte tam bu noktada Barbara F. Walter'ın analizleri devreye giriyor ve gerçekten çok ufuk açıcı. Dediğimiz gibi Walter yıllarca CIA'nin siyasi istikrarsızlık görev gücünde çalışmış. Yani devletler neden çöker, iç savaşlar nasıl çıkar bunu modelleyen bir ekipte yer almış.
Ve ne bulmuşlar? En riskli rejimler hangileriymiş?
Çok ilginç bir sonuçları var. Siyasi şiddet ve iç savaş riskinin en yüksek olduğu yerler ne tam oturmuş güçlü demokrasiler ne de böyle demir yumrukla yönetilen otokrasiler. En riskli bölge ikisinin arasında kalanlar. Anokrasi diyorlar buna. Kısımlı demokrasiler, hibrit rejimler.
Anokrasi. Yani ne tam öyle ne tam böyle. Aslında çok mantıklı. Tehlike tam o arada kalmışlıkta, o belirsizlikte yatıyor demek. Sistem bir yöne tam evrilemiyor, belki de birinden diğerine doğru kayıyor.
Tam olarak öyle. Özellikle de demokrasiden uzaklaşma eğiliminde olanlar, yani demokratik kurumları zayıflayan ülkeler ya da tam tersi, otokrasiden yeni yeni demokrasiye geçmeye çalışanlar. İşte bu geçiş süreçleri, bu ara formlar en tehlikelisi. Ve Walter'a göre Amerika Birleşik Devletleri son yıllardaki gelişmelerle seçim güvenliği tartışmaları, kurumların yıpranması falan artık bu anokrasi tanımına giriyor. Bu masadaki birinci büyük risk faktörü.
Peki sadece bu yapısal durum mu yoksa toplumun içindeki fay hatları ile ilgili başka bir şeyden de bahsediyor mu Walter?
Bahsediyor, evet. Ve bu da en az anokrasi kadar kritik ikinci bir faktör. Kimlik siyasetinin yükselişi. Yani siyasi ayrışmanın temelinin artık sağ-sol gibi ideolojilerden çok ırk, din, etnik köken gibi kimliklere dayanması durumu.
Yani insanlar ben liberalim veya muhafazakarım demek yerine daha çok ben beyazım, siyahım, Hispanikim, Hristiyanım gibi kimlikler üzerinden mi siyasetle ilişki kuruyor?
Aynen öyle. Politik tercihler giderek daha fazla bu kimliklere göre şekilleniyor. Amerika'da bu çok net görülüyor son yıllarda. Oy verme davranışlarına bakınca ırksal ve dini kimlikler acayip belirleyici olmuş durumda. Beyazların büyük çoğunluğu cumhuriyetçilere, diğer grupların çoğu demokratlara yöneliyor.
Yani Walter'ın modeline göre ABD şu an iki kırmızı alarmı birden veriyor. Hem yapısal olarak anokrasi bölgesine kaymış durumda hem de siyaset giderek daha fazla kimlik temelli bir çatışma alanına dönüşüyor.
Tam olarak bu. Bazı küçük kaymalar olsa da, mesela Latino veya siyahi erkek seçmenlerde cumhuriyetçilere doğru ufak bir eğilimden bahsediliyor ama genel tablo bu maalesef. Ve bunun kalıcı olup olmadığını da bilmiyoruz henüz.
Bu iki temel koşul anokrasi ve kimlik siyaseti ülkeyi siyasi şiddete daha açık hale getiren zemini oluşturuyor anladığım kadarıyla.
Evet, zeminin hazırlıyor. Ama bu zemini daha da tehlikeli hale getiren, adeta yangına körükle giden bir faktör daha var ki, o da modern zamanların bir gerçeği.
İnternet, sosyal medya, algoritmalar. Galiba işin en rahatsız edici ve belki de kontrolü en zor kısmı burası. Charlie Kirk'ü vuran gencin profiline bakınca hani eğitimli, potansiyeli var gibi duran ama bir şekilde karanlığa çekilmiş biri. Bu genel sorunun bireysel bir yansımasını görüyoruz sanki.
Çok doğru bir bağlantı kurdunuz. Prof. G ve Walter Frazier gibi isimler buna ısrarla radikalleşme boru hattı diyor. Ve bu boru hattı büyük ölçüde bu teknoloji platformları üzerinden işliyor. Özellikle hayal kırıklığı yaşayan, aidiyet arayan, belki ekonomik sıkıntı çeken gençler, özellikle de genç erkekler, bu online dünyanın dehlizlerinde çok kolay radikalleşebiliyor. Algoritmaların rolü ise burada anahtar.
Evet, o iddia çok ürkütücüydü kaynaklarda. Algoritmalar insanları ekranda tutmak için bilerek en kışkırtıcı, en öfke uyandıran içerikleri öne çıkarıyor. Çünkü öfke, etkileşim ve reklam geliri açısından seksten bile daha karlıymış. Bu korkunç bir şey.
Korkunç ve maalesef gerçek gibi duruyor. Bu sadece mevcut kutuplaşmayı beslemiyor, aynı zamanda insanları kendi yankı odalarına hapsediyor, izole ediyor ve aşırılığa itiyor.
Facebook'un o sızdırılan belgeleri de bunu doğrulamıyor muydu Frances Haugen'in ifşa ettikleri?
Kesinlikle. O belgeler gösterdi ki Facebook gibi devler kendi ürünlerinin gençler üzerindeki olumsuz etkilerini, depresyon, anksiyete, beden algısı sorunları, hatta şiddet eğilimlerini gayet iyi biliyorlar. Ama ticari çıkarları için bu bilgileri gizlemişler.
Bu sadece bir ihmal değil, bilinçli bir tercih gibi duruyor.
Ve bunun sonuçlarını en netlerde görüyoruz, kampüslerde galiba. Prof. G'nin paylaştığı o istatistik gerçekten insanın kanını donduruyor. 2020'de her 5 öğrenciden biri şiddeti meşru görürken, şimdi her 3 öğrenciden birinin hani karşıt görüşlü birini susturmak için şiddeti kabul edilebilir bulması.
Evet, bu oran çok endişe verici. Sadece birkaç yıl içinde şiddetin nasıl normalleştiğini gösteriyor. Uzmanlar bunu hem o online yankı odalarına hem de gençlere farklı fikirlerle medeni şekilde tartışma, eleştirel düşünme becerilerinin yeterince öğretilememesine bağlıyor.
Peki çözüm ne? Bu algoritma canavarını nasıl kontrol altına alabiliriz?
İşte bu milyon dolarlık sorum. Walter'ın da ısrarla söylediği gibi belki de ilk ve en somut adım bu sosyal medya algoritmalarının şeffaflaştırılması ve bir tür düzenlemeye tabi tutulması. Başka türlüsü çok zor görünüyor. Kontrolsüz kaldıklarında neye yol açtıkları ortada.
Charlie Kirk'ü vuran gencin aslında başarılı bir öğrenci olması da bu trajediyi daha da acı kılıyor, değil mi? Potansiyeli olan bir genç.
Evet, tam bir trajedi. Burslu bir öğrenci nasıl oluyor da böyle bir nefret girdabına kapılıp bu noktaya gelebiliyor? Bu online radikalleşmenin ne kadar sinsi ve tehlikeli olabileceğinin çok acı bir örneği.
Bu bireysel trajedilerden ve online dünyanın etkisinden biraz uzaklaşıp daha geniş toplumsal resme bakalım. Bölünme işaretleri neler? Yani tek bir olaydan, tek bir faktörden öte genel eğilimler ne yönde Amerika'da?
Sean Ryan Clips kanalındaki tartışmalarda geçen iki Amerika tezi burada önemli. Yani ülke sadece siyasi olarak değil, coğrafi ve kültürel olarak da giderek ayrışıyor. Kırmızı eyaletler daha kırmızı, mavi eyaletler daha mavi oluyor. İnsanlar artık yaşayacakları yeri bile siyasi görüşlerine göre seçmeye başlamışlar. Bu, ortak zeminin ne kadar daraldığını gösteriyor.
Eyaletlerin artan gücü ve federal hükümetten ayrışan tavırları da bunun bir parçası mı? Covid döneminde görmüştük bunu, şimdi Teksas sınır meselesinde mesela.
Evet, Tennessee, Louisiana gibi eyalet valileri federal hükümetten bağımsız olarak Teksas'a destek gönderiyor, kendi aralarında ittifaklar kuruyorlar. Bu, merkez kaç puritlerin arttığının, federal otoriteye güvenin azaldığının bir işareti olabilir.
Güven demişken Moon kanalındaki o istatistik çok çarpıcıydı. Amerikalıların 80 yüzdesi temel gerçekler üzerinde bile anlaşamıyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte bu kutuplaşmanın geldiği noktayı gösteriyor. Farklı siyasi görüş artık sadece bir fikir ayrılığı değil, karşı taraf adeta bir düşman, bir varoluşsal tehdit olarak görülüyor. Ortak bir gerçeklik algısı kalmamış durumda.
Bu tablo ister istemez kötü örnekleri akla getiriyor, Yugoslavya gibi. Farklı kimlikleri barındıran bir yapının nasıl hızla parçalanabildiğini gördük orada. Walter'ın o anarşi riski hesabı da %4 yıllık, %40 10 yıllık bu endişeleri haklı çıkarıyor sanki.
Maalesef öyle. Bu rakamlar olmaz canım deyip geçilecek gibi değil. Bir de şeye bakmak lazım. Şiddet olaylarına verilen tepkiler nasıl değişti? Profesör Gee 1995 Oklahoma City bombalamasını hatırlatıyor. O zaman failin aşırı sağcı motivasyonuna rağmen ülke tek ses olmuştu. FBI kararlılıkla bu grupların üzerine gitmişti.
Şimdi ise?
Şimdi Charlie Kirk olayında gördüğümüz gibi tepkiler çok bölünmüş. Hatta FBI gibi kurumların kendisi bile politize olmuş durumda. Terörle mücadele bile siyasi bir çekişme alanı haline gelebiliyor. Bu çok tehlikeli bir gidişat.
Bu durum Walter'ın şiddet girişimcileri dediği kişilerin işine yarıyor o zaman. Yani bu krizleri kendi çıkarları için kullanan, nefreti körükleyen liderler.
Tam olarak öyle. Korku ve kutuplaşma ortamından besleniyorlar. Rakipleri şeytanlaştırıp gücü merkezileştirmeye çalışıyorlar. Hatta kaynaklarda 2028 gibi yakın bir tarihte bir Reichstag anı yaşanabileceği endişesi bile dile getiriliyor. Yani bir kriz bahanesiyle demokratik hakların askıya alınması riski.
Korkutucu senaryolar bunlar.
Korkutucu ama maalesef tarihte örnekleri var. Ancak şunu da eklemek lazım, Sean Ryan'ın kanalında da belirtildiği gibi, sosyal medyada efelenmekle, silah fuarında slogan atmakla gerçek bir iç savaşın acımasızlığı aynı şey değil. Klavye başından savaş çığırtkanlığı yapmak kolay. Gerçek çatışma çok başka bir şey. Bu ayrımı da unutmamak gerek.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Dinleyicimiz için ana çıkarım ne olmalı? Gördük ki Charlie Kirk suikastı bir semptom aslında. Altta yatan ciddi sorunlar var. Anokrasiye kayan bir yapı, zehirli bir kimlik siyaseti, kontrolsüz algoritmaların körüklediği online nefret, derinleşen toplumsal bölünmeler, eriyen güven, ortak gerçeklik kaybı. Liste uzun ve endişe verici.
Eğer bir ana soruna işaret etmek gerekirse, Walter'ın da vurguladığı gibi, bu belki de siyasi sistemin çözüm üretememe hali. Yani sorunlar belli, olası çözümler de seçim reformu, sosyal medya düzenlemesi gibi konuşuluyor ama o kadar derin bir kutuplaşma var ki en temel adımlar bile atılamıyor. Demokratlar yakın zamanda her yeri kontrol ederken bile ciddi bir reform yapamadılar mesela. Bu, sistemin kendi kendini tamir etme yeteneğinin ne kadar zayıfladığını gösteriyor.
Bu yüzden mi sosyal medya algoritmalarının düzenlenmesi bu kadar öne çıkıyor çözüm olarak?
Evet, çünkü o belki de en elle tutulur, en acil müdahale edilebilecek alanlardan biri gibi görünüyor. Yarattığı tahribat çok açık çünkü.
Son olarak dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için Walter ve Galloway'in o sarsıcı sorusunu tekrar soralım ve bölümü öyle bitirelim.
Eğer Charlie Kirk'ü öldüren o genç adamın internetin o karanlık dehlizlerine ve aynı zamanda o silahlara erişimi olmasaydı, büyük ihtimalle bugün hala gelecek vaat eden bir öğrenciydi ve Kirk da hayattaydı. Bu basit ama vurucu "eğer olmasaydı" senaryosu, sizce de modern Amerikan toplumunu bu kadar kırılgan yapan faktörlerin, yani kontrolsüz dijital dünya ile kolay silah erişiminin tehlikeli birlikteliğini çok net ortaya koymuyor mu?
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu iki faktörün kesişimi, bugünkü riskleri anlamak için gerçekten kritik bir nokta.
Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi kolay cevapları olmayan oldukça karmaşık bir konuyla karşı karşıyayız. Umarız bu sohbet olaylara farklı açılardan bakmanıza ve kendi değerlendirmelerinize yardımcı olmuştur.
Ve belki de bu son bıraktığımız düşünce sizin için de bu konuları biraz daha araştırmanız, kafa yormanız için bir başlangıç noktası olur. Tekrar görüşmek üzere.